Herkese günaydın sevgili takipçilerim. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Mutlu neşeli günler nasip etsin Rabbim herkese. Arkadaşlar şu kalabalığı görünce bir an ben de şaşırdım neydi. Normalde her gün oluyor da ben niye şaşırdıysam bugün daha bir kalabalık. Eğildim baktım ekmek kuyruğunda millet. Gördüğünüz gibi ekmek pahalandıkça millet bedava ekmeğe birikiyor. Hep de yabancı. Daha da geliyorlar. Bunlar hep ekmek bekliyorlar. Allah'ım kimseyi kimsenin kapısına muhtaç etme ya Rabbim. Ekmeğini alan gidiyor. Ben de bu gürültü ne ki diyor. Sevgili takipçileri. Ekmek almaya gelenler birikmiş. Tekrardan selam herkese arkadaşlar. <clears throat> Günümüz güzel geçsin inşallah. Herkese hayırlı günler. Sevgili takipçilerim. Gördüğünüz gibi fasulye kıyıyorum ben. Doğruyorum. Sesim geliyor mu acaba? Çok gürültü var aşağıda.
Arkadaşlar Gülmira arkadaşım fasulye toplamış bana. Ellerine sağlık. Allah razı olsun. Onları ayıtladım. Güzelce yıkadım, ayıtladım. Şimdi de onları şöyle ince ince diliyorum. Kurutmaya koyacağım sevgili takipçilerim. Şöyle dileceğim. Ellerine sağlık arkadaşımın. Geçmişlerinin canına değsin. Şöyle serin serin balkonda dileyim diye oturdum arkadaşlar. Burada da gürültü. Gürültü çok, sesim anlaşılıyor mu acaba? Gülmira arkadaşımın ellerine sağlık. Geçmişlerinin canına değsin. Çok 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 teşekkür ederim arkadaşım. Selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum hepinize. Fidan ablama, Neziran arkadaşıma, Gülmira arkadaşıma, eşlerine, çocuklarına ayrı ayrı selam gönderiyorum buradan. Hepinizi öpüyorum. <clears throat> İçeriler çok sıcak, durulmuyor arkadaşlar. Şuraya çıktım. Serince burada yapayım diye. Burada da gürültüden durulmuyor. Sizler nasılsınız sevgili takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat, huzur versin herkese. Ellerine sağlık. Arkadaşım nasıl da taze toplamış. Yalnız nasıl topladın, nasıl baş ettin? Ha çağıraydın ben oradayken de toplayaydım. Pek zor olur yeşil fasulye toplaması arkadaşlar. Sıkıcı olur. O yüzden kıyamadım arkadaşım. Arkadaşım ben oradayken çağırsaydın toplardık beraber. Şöyle ince ince kıyayım sevgili takipçilerim. Yazın dikeni kışın şekeriymiş. Kurutmaya mı koyarım yoksa derin dondurucuya mı koyarım, bir karar da veremedim. Şöyle bir doğraya durayım bakalım.
Buradan beni takip eden tüm izleyicilerime, takipçilerime, takip eden etmeyen eşe, dosta, tüm tanıdıklarımıza selamlar, sevgiler sevgili takipçilerim. O kadar çok destekleyen var ki beni, o kadar çok yardımcı olan var ki onlara tek tek ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepsinden Allah razı olsun. Arkadaşlar şöyle ince ince diliyorum fasulyelerimi, gördüğünüz gibi. Niye ışık olmuyor? Ben böyle devam edeyim sevgili takipçilerim. Videomuz uzun olmasın, sizi sıkmayayım. Bitirdikten sonra görüşelim. Tekrar merhaba sevgili takipçilerim. Gördüğünüz gibi ben mutfağa geçtim. Fasulyeleri hallettim arkadaşlar. Fasulyenin başına otururken de kahvaltımı yaptım. Düşünmeye başladım bugün ne pişirsem diye öyle düşünüyordum. Geri de kafa şarj etti sonradan. Elimde fasulye var ya Şehnaz dedim, daha ne pişecek düşünüyorum.
Sonradan türlü yapmaya karar verdim arkadaşlar. Fasulyelerden biraz ayırdım, şöyle iki patates soydum. Aslında yeşil fasulye yemeği pişirmeyi düşündüm. Onu da eşim yemez. En iyisi dedim içine iki patates doğrayayım, iki patlıcan doğrayayım. Yaz türlüsü gibi yapayım. Ona karar verdim arkadaşlar. Mutfağa geçtim. Soğanlarımı doğradım şöyle, onlar kavruluyor. Etli yaptığım zaman çiğ basıyorum arkadaşlar bunu. Hepsini bir çiğ basıyorum, öyle pişiyor. Şimdi et ya da tavuk koymadım. Böyle etsiz olunca da sevmiyorum çiğ basınca. Soğan kavurunca daha çok seviyorum. Soğanlı kavuruyorum yani. iki üç tane soğan doğradım arkadaşlar. Şöyle iki patatesin bir avuç da fasulye aldım. Bu fasulyeler de benim domates fasulye. Ee, benim bahçemin ürünü arkadaşlar. Biraz biber toplamıştım. Domates fasulye toplamıştım. Evde de iki üç patlıcan kalmış. Şöyle onu da doğradım. Tuzlu suya koydum. O da burada bekliyor. Patateslerimi de doğrayayım şimdi soğan kavrulurken. Akşamın yemeği de hazır olmuş olsun. Şöyle iki üç de sarımsak soydum. Onları da içine şöyle doğrayıvereyim. Yemek de kafamdan çıksın sevgili takipçilerim. Belki bir gelen giden olur. Hazır pişmiş dursun. Benim misafirim pek de eksik olmaz arkadaşlar. Allah'ım eksik etmesin. Sevmek, sevilmek çok güzel sevgili takipçilerim. Sevmek, sevilmek varken, iyilik yapmak varken niye kötülük düşünelim birbirimize? Niye kötülük yapalım? Ben anlamıyorum bu bazı insanları. Patateslerimi de doğradım arkadaşlar. Neyse konumuzu dağıtmayalım. Soğanım da kavruluyor. Tekrardan buradan Gülmira arkadaşıma çok çok teşekkür ederim arkadaşım. Hem akrabam hem arkadaşım. Aynı mahallenin kızlarıyız sevgili takipçilerim. Aynı mahallede büyüdük, yetiştik. Dediğim gibi hem akrabayız hem arkadaşım. Bana bir sürü fasulye toplamış, zahmet çekmiş. Öyle üzüldüm ki hem ayıtladım hem ona üzüldüm. Ellerine sağlık. Fasulye toplamak çok sıkıcı olur arkadaşlar. Yine de e, dedim, e, videoda da dedim, şimdi de diyorum arkadaşım ben köydeyken çağırsaydın da birlikte toplasaydık. Vallahi kıyamadım sana. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum. Geçmişlerin canına diyesin. Buradan tekrar Fidan ablama, Neziren arkadaşıma selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Çocuklarına, kendilerine.
Ee, onları çok seviyorum. Benim en, en e, ne diyeyim? Baştan beri videoyu açalı, baştan beri beni takip eden en büyük yardımcılarım diyeyim. Desteklerim diyeyim. Ayrıca Nurcanus arkadaşıma da çok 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 teşekkür ederim. Öpüyorum Nurcancığım. Çok teşekkür ederim. O da benim en büyük destekçim. Çok e, takip eden, destek veren, destek vermek isteyen çok arkadaşlar. Şimdi hepsi tek tek baş olmaz. Selam videosu gibi olur. Şimdi bunlar aklıma geldi. Bunlara e, selam göndermek istedim. <laughs> Nurcan arkadaşım diyor ki bir de ona güldüm Nurcan. İller gibi diyor, niye diyor e, atılmıyorsun diyor, konuşmuyorsun diyor, gülmüyorsun, eğlenmiyorsun, oynamıyorsun videolarda diyor. Yapışık yapışık iş görüyorsun uzaktan uzağa diyor. Biraz canlı ol diyor. Ona da kendi kendime öyle güldüm. Arkadaşım benim karakterim böyle, benim huyum böyle, tanımıyor mu beni? Ben yapamam. Bu kadar becerdiğim bu. Ama tavsiyeme uymaya çalışacağım. Şuradan salçamı da bir çıkarayım. Nurcancığım öpüyorum tekrar. Salçamı da koydum arkadaşlar. Bir yandan çene yapalım, bir yandan da yemeğim pişmiş olsun. Aradan çıksın. Şuradan bir de biraz toz biber dökeyim. Biberi de kabını yıkadım, daha kabına koymadım. Kalıbıyla duruyor. Domateslerimi de doğrayayım sevgili takipçilerim. Türlümüzün domatesini. Şöyle telefonumu biraz yaklaştırayım. Domatesimin birini doğradım. İki tane de domates doğruyorum. Bildiğimiz yaz türlüsü arkadaşlar. Şöyle iri iri doğrayayım. Domateslerin kabuğu ince. Zaten çabukça ölüyor, pişiyor. Bahçemin domatesleri sevgili takipçilerim.
İnsanın kendi yetiştirdiği, kendi ürettiği şeyler bir ayrı tatlı oluyor vallahi. O azıcık bahçemden bir sürü Allah malzeme nasip etti ya e, arkadaşlar. Şöyle fasulyemi, patatesimi de koyayım. Patlıcanını da şöyle koyayım üstüne. İki patlıcana bir avuç fasulye, iki patates, bir tencere yemek oldu. Ne kadar az yapayım desem de dünya yemek oluyor. Şöyle leğenlerimi de koyayım. Bir de tuzunu attım, karıştırdım. Bunun ağzını kapatayım, altında kısayım arkadaşlar. Ağır ağır pişe dursun. Fasulyemi sermedim daha, ben de bir fasulyemi ne sereyim. Kapağını da bir bulabilirsem. Kendi kapağını bulamadım ya. Bundan idare olsun. Tuzunu da attım. Güzelce de karıştırdım arkadaşlar. Ağzını da kapatayım. Türlümüz ağır ağır pişe dursun. Ben de fasulyemi ne sereyim. Tekrar görüşelim. Yemeğimiz pişmiş mi bir bakalım arkadaşlar. Herhalde pişmiş. Altını kıstım. Bir çay bardağı da su döktüm sevgili takipçilerim. Ağzını da kapattım. Mis gibi oldu. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Yanına pilav yapmayacağım arkadaşlar. İki kişi olduğumuz için yenmiyor. Bugün böyle yiyelim salatayla. Yanına cacık yapacağım. Ondan, kavundan, karpuzundan diyen gibi. Onlarla atıştıralım. Yarın da altında kapatayım bu arada. Yarın da yemeğimiz kalırsa onun yanına yaparım pilav inşallah. Yarın pilavla yerik. Bugün sade yiyelim. Yanında cacığıyla. Yemeklerimi ben hazırlaya durayım. Masamı hazırlaya durayım arkadaşlar. Görüşürüz yine.